Bilim ve teknoloji üzerine yarışan birçok gencin örnek aldığı kişilerden birisi.
Tarihe adını yazdırmış büyük bir bilim insanı.
Gururumuz, Türkiye'nin gururu.
Gurur duyuyoruz kendisiyle. İnşallah ülkemizde nice Aziz Sancarlar çıkar.
Ülkemize çok fazla katkısı olan biri. Kendisini çok seviyorum. Projelerini yakından takip etmiştim. Ee, onunla gurur duyuyorum. Bunu iletmek isterdim.
Sancar'ı tanıyor musunuz?
Evet.
Bugün buraya gelecek.
Evet, bundan da haberimiz var.
Çok heyecanlıyız o yüzden de.
Kendisine her şeyden önce teşekkür etmek isteriz. Bu kadar özverili ve güzel bir çalışma hayatı sürdürdüğü için. Hepimiz Türk'üz, hepimiz genciz, hepimizin örnek alması gereken birileri olmalı ve Aziz Sancar da bizim için bunlardan biri kesinlikle.
Bu ülkenin, bu milletin bir gururu kendisi. İdol aldığım birisi. Onun ona örnek alacak gençler yetiştirmesini, oluşturduğu Türk evinin destekleri daha çok büyümesini isterim.
Türk çocuklarına, Türk gençliğine çok güzel ilham kaynağı oldu kendisi. Biz de öğrencilerimize onu örnek vererek onun doğrultusunda yetiştirmeye gayret gösteriyoruz.
Evet, tanıyorum. Hatta Aziz Sancar Ortaokulu'na gidiyorum. Örnek alıyor musun?
Evet.
Çok büyük bir bilim adamıdır. Bizi çok gururlandırdı kimya dalında. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Buradan ona selam söylüyorum.
Gerçekten Türkiye'nin gururu olduğunu düşünüyoruz. Az sayılı kişilerden biri. Gerçekten evet. Çok iyi disiplinli çalışmalarıyla ve Amerika'da yaptığı örnekleriyle gerçekten gururlandırıyor.
Bu milletin çocukları tasarlayıp yarınları kuşattılar semaları.
Hem kanser önleminde hem de kanser tedavisinde nasıl kullanabiliyoruz? Şimdi o, o çalışmaları yapıyoruz.
Teknofest etkinlikleri kapsamında TÜBİTAK'ın onur konuğu olarak Türkiye'ye gelen Profesör Doktor Aziz Sancar, ayağının tozuyla TÜBİTAK Fen Lisesi'ne gitti. TÜBİTAK'ın Gebze kampüsünde alkışlarla karşılanan Sancar, geleceğin parlak beyinleriyle buluştu.
Bilmiyorum hocam, nerede bizim şey, Ahmet hocam kendisi mi çizmiş?
Tecrübelerini gençlerle paylaşan Sancar, sorulan sorulara da içtenlikle cevap verdi.
Nobel'e nasıl başvuru yaptınız? Başvuru süreciniz nasıl geçti?
Nobel'e başvurmak diye bir şey yok. Kendinizi Nobel'e aday gösteremezsiniz. Onlar Takip ediyorlar, dünyada ne oluyor, ne bitiyor. Onlar kendi, kendi kriterlerini bir şey diyorlar. Beni bugüne kadar kim aday gösterdi bilmiyorum.
Öğrenciler Sancar'a bilimsel çalışmalarındaki hedef ve motivasyonunun sadece Nobel olup olmadığını da sordu.
Eğer do, do, güzel iş yaparsam eninde sonunda Nobel en büyük gaye değildir. En büyük gaye e, kitapta da, otobiyografimde de yazmışımdır. Yüz sene sonra o benim buluşlarım sizin gibi Türk çocukları okuyacak, bunu bir Türk yaptı diyecekler. Benim gayem oydu. Ben Nobel düşünmüyordum.
Peki, başarının sırrı neydi?
Fatih'in meşhur bir şeyi vardır, sözü. İstanbul ya ben seni alacağım ya sen beni alacaksın diye.
TÜBİTAK Fen Lisesi öğrencilerinin Profesör Sancar'a bir sorusu daha vardı.
Ben Atatürk'ün sayesinde oraya vardım. Çünkü Mardin'in Savur ilçesinde ki bir, bir, bir çocuğa, annesi babası okuma yazma bilmeyen bir çocuğun eğitim görüp Nobel alması Atatürk sayesinde oldu.
Peki, şimdilerde ne üzerine çalışıyordu? Profesör Sancar'ın bu soruya verdiği cevap milyonlarca kanser hastasına umut olacak.
D N A onarım enzimine benzeyen bir um, protein var ama D N A onarımı yapmıyor. Bu, bu ne yapıyor diye araştırırken bir baktım ki bu biyolojik saati kontrol ediyor ve bunun üzerine biyolojik saat üzerinde çalışmaya başladık. Ve ikisini birleştirdim. Şimdi biyolojik saat D N A onarımı nasıl kontrol ediyor? Bunu kullanarak hem kanser önleminde hem de kanser tedavisinde nasıl kullanabiliyoruz? Şimdi o, o çalışmaları yapıyoruz.